Evet, bahçe işleri başladı arkadaşlar. Şu an usta malzemeleri almaya gitti. Kenarlara çit yapılacak biliyorsunuz. Ama bu bahçe nasıl toplanacak bilmiyorum. Ot yolmak falan isteyen varsa, hatta yardıma gelmek isteyen varsa buyursun gelsin. Bu bahçe beraber toparlayalım. Bir öbek topladım. Yani kabasını almış oldum az çok en azından. Ellerim inanılmaz berbatım. Çok kötü. Eldiven takarak bir şey yapmayı sevmiyorum arkadaşlar. Eldiven taksaydınız diyen olursa şimdiden söyleyeyim. Bir de bahçeyle oynarken toprağa ve bitkiye dokunmayı seviyorum. Enerjisel olaylardan dolayı. Olacak olacak. Usta hala gelmedi bu arada. Ustayı bekliyorum. Şu çit, yani aslında hiç istediğim bir şey değil. Bence hiç güzel olmayacak çit olayı ama mecburuz. Biliyorsunuz kediler sukulentlerime çok zarar veriyor. Kaktüslerime. Çünkü yiyorlar, ısırıyorlar, ısırıyorlar, atıyorlar. Hatta alıp götürüyorlar. Nereye götürdüklerini bilmiyorum. Bir bakıyorum saksılar boş. Çok zarar verdiler bana bu 5 ayda. Bakalım inşallah halledeceğiz. Daha güzel olacak. Bu arada hala kardaki battaniyeler orada duruyor. Konu komşudan topladım arkadaşlar bunları. Çünkü bende eski battaniye yoktu. Rica ettim kimde varsa getirsin diye. Halı, battaniye ne bulduysa sağ olsun getirdiler ki seraların üstünü örtelim diye. Çok şükür seralarda donan yok arkadaşlar. Kaybım var mı diye merak edenler vardı. Aslında YouTube kanalında yazdım. Orada soran arkadaşlar olmuştu. Pembe aşkın gözyaşı çiçeğim öldü. Bir de bir şey daha öldü ama hatırlayamadım şu anda. Unuttum onu. Neyse. Usta gelsin. Devamını da yine çeker çeker atarım. Çünkü merak edenler var biliyorum. Bir de birlikte görün istiyorum. Sizin gözünüzle de bahçeyi görün istiyorum. Arada sizin video yarım kaldı. Arada sizin yardımınıza ihtiyacım olabilir. Sorabilirim hani nasıl yapsam, öyle mi yapsam, böyle mi yapsam diye. Heyecanlıyım. Buraya kadar geldik inşallah. Bundan sonrası da güzel olur. Hava bugün çok güneşli, çok güzel. Yarın da 13 derece diyor. Umarım bu hafta böyle geçer de çok toprak hala çok çamur. Ben çamurum. Halimi görmek isteyen var mı bilmiyorum. Bildiğin çamurum yani. Aslında bahçe botlarım vardı. Keşke onları girseydim ama konuşamıyorum bile artık. Yoruldum. Görüşürüz şimdilik. Kendinize iyi bakın.